Sevgili izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonlara dair detay paylaştıkça biz de son dakika bilgisi olarak ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Gün uyanıyor da şu anda ekranın alt kısmında kırmızı şeritte yer alıyor bu son dakikanın detayları. Bir de ben okuyacağım sizlere. Sevgili izleyenler, Ali Yerlikaya, Mardin ili Dargeçit ilçesi Alayurt kırsalında gerçekleştirilen Kahramanlar otuz iki operasyonunda bir kırmızı kategoride olmak üzere iki teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisini paylaştı. Operasyonlara dair görüntüler şu anda ekranlarınızda. Burası Mardin. Şöyle söyledi Ali Yerlikaya: şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmayacak. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemize sizlerin duası ve desteğiyle kararlılıkla devam edeceğiz dedi. Operasyonlara dair bilgi paylaşırken Ali Yerlikaya. Bu görüntüler operasyon anlarına ait. Burası Mardin. Mardin ili Dargeçit ilçesi Alayurt kırsalında gerçekleştirilen Kahramanlar otuz iki operasyonundan görüntüler bunlar sevgili izleyenler. Jandarma Genel Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Mardin İl Jandarma Komutanlığı'nca Mardin ili Dargeçit ilçesi Alayurt Mahallesi kırsalında bölgeye görevlendirilen İki SİHA tarafından içerisinde iki teröristin olduğu değerlendirilen bir aracın takibine başlandı operasyon kapsamında. Söz konusu şüpheli aracın Dargeçit Midyat Karayolu üzerinde bir akaryakıt istasyonunda park halinde olduğu tespit edilerek Mardin İl Jandarma Komutanlığı'nca zırhlı araç unsurlarıyla Kahramanlar otuz iki operasyonu başlatıldı sevgili izleyenler. Zırhlı araçlarımız teröristlerin olduğu düşünülen araca yaklaştığı esnada araç içerisinden zırhlı araçlarımıza ateş açılmış. Mütakiben yaşanan çatışma sonrasında kaçamayacağını anlayan iki terörist kendilerini patlatmıştır dedi yaptığı açıklamada. Operasyonlara dair detayları İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaştı. Burası Mardin, Kahramanlar operasyonları devam ediyor sevgili izleyenler. Yerlikaya Mardin'de iki teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisini paylaştı. Dilan ve Engin Polat çifti hakkındaki suçlamalarla devam ediyor Türkiye'nin gündemine oturmaya. Bir yenisi daha eklendi bunlara. İhbar üzerine Polat çiftine uyuşturucu veya uyarıcı madde imal etme suçundan soruşturma başlatıldı sevgili izleyenler.
Bir açıklamanız olacak mı?
Dilan Engin Polat çifti davasına bir yenisi daha eklendi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Dilan Engin Polat çiftine uyuşturucu veya uyarıcı madde imal etme suçundan soruşturma başlattı. Sabah gazetesinin haberine göre avukat Feyza Altun geçtiğimiz ay çiftle ilgili ihbarda bulundu. İhbar dilekçesine göre on Ekim'de Altun'un ofisini bir kişi aradı.
Arayan, kapalı çarşıda esnaf olduğunu ve Polat ailesiyle ilgili anlatacakları olduğunu söyledi.
İyisiyle kötüsüyle belki de çok yazan olacak ama çok fazla seven insan var.
Altun konuşmaların ses kaydını aldı. Esnaf, Dilan ve Engin Polat'ın şirketleri aracılığıyla kaçak yollarla ham madde getirdiğini iddia etti. Bu ham maddelerin belirli bir seri numaralı parti ürünleri içerisinde uyuşturucu ham maddesi olduğunu ileri sürdü.
Dilan Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Bazı ham maddelerdeki uyuşturucuların Türkiye'deki laboratuvarlarda ayrıştırıldığını öne sürdü. Altun elindeki ses kaydıyla İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına ihbarda bulundu. İhbar üzerine başsavcılık Polat çiftine uyuşturucu veya uyarıcı madde imal etme suçundan soruşturma başlattı. Bu soruşturma Polat çifti hakkındaki kara para aklama soruşturması ile birleştirildi.
Dilan Hanım efendim, bir şey söyleyecek misiniz? Geçmiş olsun tekrar.